Bu adamdan nefret ediyorum.
Peki ne yapacağız?
Zamanın doldu artık düş kralı.
Onları içeri alın.
Emin misiniz?
Düşmanımız yerine misafirimiz olarak daha az tehlikeliler. Mervin, ana salonu hazırla.
Ne için?
Saray ziyafeti için. Belki cehenneme hükümdar olacak biri çıkar. Lucien, onları karşılar mısın?
Elbette lordum.
Ama dikkatli ol. Her biri tehdit oluşturuyor.
Açın şu sıçtığımın kapısını!
Lord Morpheus sizlere hoş geldiniz diyor. Biraz sonra yanımıza gelecek. Lütfen böyle buyurun.
Ben Odin. Aesir tanrılarının babasıyım. Aesir soyundan gelen Thor da yanımda. Bir de Loki var. O da dev soyundan.
Aynı zamanda Aesir'im. Odin'in akrabası. Kan kardeşliği hakkıyla.
O bizim akrabamız değil. Düzenbaz biri. Şekil değiştirir.
Sizin adınız nedir hanımefendi?
Lucia.
Çok güzel isimmiş.
Lucien. Çok uzaklardan geldik. Buraya...
Cehennemin anahtarı için geldik.
Düzenin tezahürü olan Lord Kilderkin'a hizmet etmekten onur duyarım.
Acaba Lord Kilderkin daha sonra mı katılacak?
Lord Kilderkin burada. Kendisi her zaman dakiktir. Size bir mesajı bile var.
Merhaba güzel hanımefendi. Kulaklarınızı çok sevdim. Ben Sığ Tugay'dan Titrek Cemi'dir. Ben bir kaos prensesi. Cehennemi biz de istiyoruz.
Benim adım Susano Ono Mikoto. Denizlerin ve fırtınaların tanrısıyım. Izanagi'nin oğluyum. Umarım Düş Lord'u buraya davet edilmeden gelmemizi bağışlayabilir. Ortak ilgi alanımıza giren bir konuyu konuşmak üzere tek başıma geldim.
Ben Lord Azazel, Cehennem Prensi ve Lucifer'ın İblisler Ordusu'nun kumandanıyım. Örümceklerin anası Merkin ve Choronzon da var. 8. dairenin düküdür.
Lord Morpheus hoş geldiniz diyor.
Hayır, kütüphanecisi hoş geldiniz diyor. Düş kralından görüşme talep ediyorum derhal.
Sizi uyarmış olayım Lordum. Cehennem peşinde koşanlardan sadece birisiniz.
Hayır Lucia. Bütün evren benim arkamda. Yurtsuzlar, evsizler ve aç iblisler doğuştan gelen hakları için buradalar.
Lord Azazel. Düş dünyanın kalbine hoş geldiniz. Benim konukseverliğim herkes için geçerlidir. Benim misafirlerimsiniz. Yani benim korumam altındasınız.
Cehennem iblislere aittir. Topraklarımızı talep ediyoruz.
Cehennem şimdilik bana emanet. Ama her birinizin toprak talebine saygı duyacağım ve bunu böyle değerlendireceğim. Bu akşam bir ziyafet verilecek. Sonra konuşacağız.